Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
elli altıncı Bölüm. Rüzgarına Kapılmak.
Baba, Sala'yı dinlerken dalıp gittin.
Ee, bir gün bizim de salamımızın verileceği günü düşünüyordum da oğlum. İnşallah o gün bizim için bayram olur.
İnşallah baba. Oh, rüzgar da esmeye başladı. Yağmur başlamadan nalbura gidelim mi artık?
Hadi gidelim.
Baba, seni hala düşünceli görüyorum. Sala'nın etkisinden çıkamadın galiba.
Ee, yok be oğlum. Sen yağmur başlamadan nalbura gidelim mi deyince e, benim aklıma birkaç ay önce yurdumuzda meydana gelen afetler geldi de.
Karadeniz bölgesinde yaşanan sel felaketinden bahsediyorsun değil mi?
He ya, farkında mısın? Sadece ülkemizde değil, dünyanın genelinde afetlerin sayısı ve şiddeti çoğaldı.
Ah ah, hiç farkında olmaz mıyım? Bir yandan doğal afetler, yangınlar, seller, diğer yandan salgın hastalıklar, virüsler. Sanki bütün bunlar bizi kuvvetli bir rüzgar gibi sağa sola savurmakta.
İmtihanda olduğunu bilen ve tedbirini alan kimseler için bu rüzgarlar da geçer be evladım. Esas olan nefsin heva rüzgarından korunmak gerekir. Çünkü bu rüzgar insanı cehenneme götürür. Doğrusu orası varılacak ne kötü bir yerdir.
Bugünkü takvim yaprağında bir şiir okumuştum. Hatta o takvim yaprağını koparıp bir cebime koymuştum ama hangi cebime? Heh, sonunda buldum. Bak ne diyor. Mala mülke güvenme, var mı deme benim gibi. Bir muhalif yel eser, savurur harman gibi.
Ha maşallah, yazan ne güzel yazmış. E, okuyan da çok güzel okudu. Ağzına sağlık. İşte nalbura da geldik. Ha, ben seni burada bekliyorum.
Heh, ben de hemen malzemeleri alıp geliyorum.
Selamünaleyküm Mahir amca.
Ve aleyküm selam Osman evladım. E nereden gelirsin, nereye gidersin böyle?
Evden gelirim. Nalbur'dan bir şeyler alacağım da.
E, Tahsin de oraya girmişti, birazdan çıkar.
Oo, Osman kardeşim de buradaymış.
Buradayım ya. Hayırdır Tahsin? Seninle komşu olalı daha az görüşür olduk.
Sorma kardeşim, dünya telaşı tıpkı bir rüzgar gibi bizi önüne katıp sürüklüyor işte.
Doğru söylersin. Ben de kendimi o rüzgara biraz kaptırdım galiba. Neyse, bundan sonra daha sık görüşelim, olur mu?
Olur, bu hafta sonu bir araya gelebiliriz mesela.
Gelelim ya. Gelelim de bizim bahçede mangal yakalım. Hem balıklar da çıkmaya başladı, ızgara yaparız.
Öyleyse balıklar benden.
Mangal kömürünü de ben alırım o zaman.
Ee, bana da sadece pişirmesi kaldı desenize.
E, neyse biz gidelim artık.
Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah.
Yağmur da başladı. Mahir'le Tahsin nerede kaldı?
Birazdan gelirler anne.
Bakın ben ne yaptım.
Aa, rüzgar gülü değil mi o?
Bu sıradan bir rüzgar gülü değil abla. Bununla elektrik üretmeyi planlıyorum ama henüz hazır değil. Üzerinde biraz daha çalışmalıyım.
Şimdi sen elektrik ürettiğinde artık biz elektrik faturası ödemeyecek miyiz yavrum?
O kadar da değil babaanne. Bundan üreteceğimiz elektrikle ancak cep telefonlarını şarj edebiliriz.
Benim işime gelir. Zaten telefonumun şarjı da bitmek üzereydi. Ne zaman hazır olur bu?
E bu yemek değil ki hemen hazır olsun abla.
Oo, beyefendiye de bakın hele.
Demek sen yemek hazırlamayı kolay bir şey sanıyorsun.
O halde bugünkü öğle yemeğini birlikte hazırlıyoruz.
E ama ablam var. O sana yardım ederdi anne.
Oğlum, farz et ki ablanın çok işi var. Şimdi sen annene yardım etmeyecek misin? Hem de bu kadar kolay bir iş için.
Evet, çok işim var kardeşim.
Üf ya üf.
Babaanne, sen de duydun değil mi? Mutlu yemek hazırlamayı kolay bir şey sanıyor.
Kolay mıymış, zor muymuş birazdan öğrenir.
Heh, bizimkiler geldi galiba.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Mahir, ıslanmışsın sen.
E, ben neyse de e, Tahsin çok ıslandı.
Ay, şu üstümü başımı bir değiştireyim. Apsu! Elhamdülillah. Ay.
Yerhamükallah.
Oh, ne yağmurdu ama.
Siz de yağmur dinene kadar saçak altında falan bekleseydiniz ya.
Yağmura mahallenin girişinde tutulduk. Mübarek aniden bastırınca eve kadar koşarak gelmek zorunda kaldık işte.
Dede gözlerim yanıyor. Çok acıymış ya. Ah.
E, ne oldu evladım sana? Bu halin nedir böyle?
Ne? Çok mu acıymış?
Zamanla buna da alışırsın.
Aa, hayır, ben buna alışmak istemiyorum. Bu iş ne zormuş ya.
Hangi iş zormuş?
Mutlu, nerede kaldın sen? Daha patatesleri soymamışsın.
Ah, geliyorum anne. Üf ya. Soğanı bitirdim diye sevinirken şimdi sırada patates var.
Biri burada ne olduğunu anlatmayacak mı?
Mutlu mucitliğin rüzgarına kapılıp biz ev hanımlarının yemek yapma işini biraz hafife aldı. Annesi de onu alıp mutfağa götürdü.
Aa, durum şimdi anlaşıldı. Hanım, iyi ki şu kabanı almışım. Hem soğuktan koruyor hem de bir tane yağmur damlasını bile sızdırmıyor. Aa, bundan bir tane de Tahsin'e alalım.
Tamam, alırız inşallah. Ama önce dışarıdan geldiğin şu kıyafetleri bir değiştirsen diyorum hani.
Mutlu, patatesler hiç böyle soyulur mu? Bunlar kabuksa patatesler nerede he? Nerede?
İmdat! Şu mutfaktan kurtarın beni!
Bugünkü öğle yemeğinin hazırlanması akşamı bulur.
Hanım, e, kenarda bir şeyler var mıydı?
Olmaz olur mu hiç? Kraker var, çikolatalı gofret var, şeker var, lokum var, kuru yemiş var.
<laughs> Maşallah, sen kenara atmamışsın ki. Evin içinde bakkal dükkanı açmışsın. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.